Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gerçekleşen e-spor HADO Yakan Top Enerjisi Artırılmış Gerçeklik etkinliğinin ikinci gününde de öğrenciler aynı coşkuyla Atatürk Spor Salonu'nda buluştu.
Şu anda Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Yerleşkesi Atatürk Spor Salonu'nun bulunduğu alandayız. HADO etkinliğine birinci gününde olduğu gibi ikinci gününde de katılım ve heyecan çok fazla.
Etkinlik ve oyun hakkında neler düşündüklerini öğrenciler mikrofonlarımıza aktardı.
Etkinlik çok güzel. HADO ilk duyduğumuzda şaşırmıştık bir acaba ne diye. Sonra buraya geldik, denedik. Gerçekten çok güzeldi. Hani son zamanlarda dünya tarafında bilinmeyen bir oyun ama ileriki zamanlarda gerçekten herkesin sevebileceği ve oynayıp zevk alabileceği bir oyun. Biz de arkadaşlarla oynadık, çok eğlenceliydi. Ama yorucu yani, antrenmansız kolay gibi görünüyor dışarıdan ama antrenman yapıp oyuna girmemiz lazım.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde HADO ile ilgili çok güzel bir etkinlik yaptık. Ayrıca oyuncu seçmelerimiz de devam ediyor. Öğrencilerin bizlere olan ilgisi gerçekten bizi şaşırttı. Hani çok sıcakkanlardı ve hepsi çok ilgiliydi. Spor ile teknolojinin bir anda entegre olması birbirine onları da şaşırtıp mutlu etti. Bu şekilde aldığımız tepkiler bizleri de çok mutlu ediyor. Geleceğin sporu HADO'yla spora devam.
Etkinliğin son günü Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri için yine çok keyifli geçti.